Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugün Apple Watch 6'nın çakma replika saatini inceleyeceğiz. Bu video iki part halinde olacak. Bir saat tanıtımı, ikincisi uygulamanın tanıtımı şeklinde. Hani aynı uygulamayı kullanan başka saatler var mı bilmiyorum. Varsa zaten hani ismini yazarız zaten, ona göre Apple Watch çakma kullanmaz, başka saat kullanıyorsanız da şey yaparsınız. Şimdi her videonun başında ve sonunda belirttiğimiz gibi kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek şurada beğen butonu var, tam şurası gördüğünüz gibi şu, pardon orası abone artı, onun bir altında da beğen butonu var, beğenebilirsiniz. Uygun üslupla yorumlarınızı cevaplamaya çalışacağız. Hani çok böyle agresif, sinirli, benzeri şeyler paylaşmazsınız, yorum yapmazsınız sevinirim. Şimdi gelelim saatimizin ilk önce tanıtımına, sonra da uygulamasına geçelim. Evet arkadaşlar, saatimiz Apple'ın çakması iWatch 6 olarak geçiyor. Silikon bir kordonumuz var. Bileğe göre ayarlıyorsunuz. Şunun sıkıntısı, bileğiniz inceyse şunu geçirdiğiniz zaman şuradan şöyle bir fazlalık kalıyor. Ekstra şey kısmı yok. Tekrar tutmak için bir kayış kısmı yok. Kalın bilekliyseniz sıkıntı yok. Hemen saatimizin arka tarafında sensörlerin bulunduğu bir bölüm var. Şurası şarj cihazı. Şöyle yuvarlak bir şarj cihazı var. Mıknatıslı manyetik. Üzerine geçirdiğiniz zaman manyetiği çok kuvvetli değil. Ha, şu şekilde görebiliyorsunuzdur herhalde. Ama şarj ediyor. Ortalama 2 saat, 2,5 saatte şarj olabiliyor. Şimdi videonun sonunda söyleyeceğim olayı direkt başında söyleyeyim. Saatin fiyatı 400, 320, 350, 400, 500 arasında. O kadar para eder mi? Bence etmez. Hani bunu alacağınıza benim kullandığım Haylou marka var. Bunu alabilirsiniz. Şimdi bunda özellik olarak çok özellik var gibi görünüyor. Başlıca özellikleri nedir? Nabız ölçer, tansiyon ölçer, ateş ölçer, oksijen seviyesi, spor modları, sporda ne kadar aktif yaptığınızı gösteriyor. Bunun tansiyon ölçeri denedim. Maalesef hani aldanmayın. Standart 12'ye 8 şeklindeydi, 11.5'a 7.7 şeklinde çıkartıyor ki bende yüksek tansiyon var. Bu tamamen oradan yanlış olduğunu izlemine kapılabilirsiniz. Hani ona aldanmayın. Ateş ölçeri kullandığımda 36.7 gösteriyordu. Yaz ayındayız. Belki ateş ölçeri iş yapabilir. Pandemi zamanı çok iş yapardı. Herkes ateş ölçerlerle kapı girişlerinde bekliyorlardı şeklinde. Gelelim saatimizin özelliklerine. Saatimizde temalar var. Şu aşağı kaydırdığınız zaman menüye geçiyorsunuz. Şöyle yan çevirdiğiniz zaman temayı değiştirebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şurada da yuvarlak çift fonksiyonlu ayar düğmesi var. Döndürdüğünüz zaman temalar bu şekilde değişebiliyor. Bir kere basarsanız da menüye geçiyorsunuz. Bunun menüsü normalde böyle değildi. Ben rahat tanıtım yapmak için şey yaptım. Burada telefon araması yapabiliyorsunuz. Telefon konuşması yapabiliyorsunuz ama sesi çok kaliteli değil. Çift tıkladığınız zaman ekran açılmıyor. İlla şöyle yandan basacaksınız. Şurada sim kartınıza ulaşabiliyorsunuz. Aramaları görebiliyorsunuz. Mesajları görebiliyorsunuz. Yalnız bu akıllı saatlerde karakterler o kadar dandik ki şurada görmüş olduğunuz gibi hem küçük hem de okumakta zorluk çekiyorsunuz. Yani bu saat o kadar para verene kadar paranız varsa orijinalini, paramız yoksa bunun alt versiyonları şey var. Samsung'da olanlar var. Onları alabilirsiniz. Daha da ucuz olsun derseniz dediğim gibi şurada Haylu'yu alabilirsiniz. Bunların fiyatları 300-350 lira civarında zaten. Daha komplike. Ben 2 senedir kullanıyorum. Tek problemi kayışının kopmasıydı. Başka ne özellikleri var? Burada sleep uyku modu var. Gece kaç saat uyuyup uyandığınızı gösteriyor. Derin uyku, şey uyku muhabbetleri. Burada oturma modu. Saatinizi ayarladığınız zaman şey yapabiliyorsunuz. İşte hani 1 saat 2 saat oturduğunuz zaman hareket yap, kalk şeklinde uyarı veriyor. Şurada müzik telefonla eşleştiği zaman müzikleri ileri geri yapabiliyorsunuz. Durdur, başlat yapabiliyorsunuz. Şurada BT kamera var. Buradaki BT kameramızda selfie çekmek istediğiniz zaman saatten kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi bu özellikleri telefonu saate bağladım ama hiçbirini kullanamadım. İlk çalıştı, ondan sonra durdu. Hani çok kapsamlı, işine yarayacak bir olay değil. Zaten üzerindeki işlemci biraz düşük bir işlemci olduğu için hani tema mema yüklerken ya da uygulama şeyi esnasında makine yavaş hareket ediyor. Şurada kronometresi var. Şurada cihazımı bul seçeneği var. Bastığınız zaman telefonu nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı uygulama şey üzerinde de var. Telefon üzerinde var. Saatim nerede? Ama titreşim çok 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 kötü. Burada torch dedi aydınlatma ekranı beyaza döndürtüyor. Şöyle göstereyim ben size. Şu sözde fener şeklinde. Hani çok çok yani en fazla 3-5 santimlik bir yeri aydınlatır bu. Geri çıkmak için de şöyle sola doğru döndürüyorsunuz. Aktivite burada spor modları var. Yüzme, koşu, bisiklet şeklinde. Şurada ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan alarm ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra menünüz bitiyor zaten.
Şurada çektiğiniz zaman saatin teknik özelliklerini gösterecek kısa yol tuşları falan var. Şurada ayara bastım ama fonksiyon bir türlü gördüğünüz gibi basıyorsunuz. Şu yukarıda titreşim açık diyor. Uyku bunu seçeceksiniz. Çalışmıyor. Dokunmatiği çok hassas değil. Görmüş olduğunuz gibi. Yani illa bastırıp çekeceksiniz. Saatin özellikleri bu. Hani baştan dediğim gibi, söylediğim gibi bu saate bu kadar para verilmez bence. Arkadaş saati almış. Daha 2 günlük bir saat. Şarjı 2,5 saatte şarj oldu. Yaklaşık 10 gün falan da götürebilir şeklinde. Dedik kaldık. Gelelim program özelliklerine. Aklıma bir şey gelirse zaten programı tanıtırken de şey yaparım, söylerim. Bir de şu özellik var. Hani kaldır. Saati bir de kapatamıyorsunuz. Onu ben kapatamadım. Hani kullanan arkadaşlar varsa normalde bizim solarda basılı tuttuğunuz zaman power off tuşu çıkıyor. Bunda maalesef hani saat nasıl kapatılır, nasıl resetlenir, bunu telefon üzerinden resetleyebiliyorsunuz. Ama saati kapatma özelliği yok gibi. İki kere de basıyorum, üç kere de basıyorum. Ha, üç kere basınca saat kapandı. Açılışı Apple Watch'ın standart dünyası ve şu anda şarj işareti 0 gibi görünüyor. Ve telefonla eşleşme yapamadı. Şey yap. Buradan arama yapabiliyorsunuz telefondan. Hani eşleşirse şayet çalışırsa arayacağınız kişiyi buradan arayıp da şey yapabilirsiniz. Kontak. Şurada görmüş olduğunuz gibi telefonla eşleşmemiş vaziyette ama telefonla eşleşmiş vaziyette. Bir de bu saati kurarken sakın Bluetooth'la eşleştirmeyin. Bluetooth'la eşleştirirsiniz telefonun üzerinden Bluetooth'la uygulama üzerinden saate bağlanmıyor. Uygulama üzerinden cihaz ara seçeneği var. O cihazı programı tanıtırken de zaten size gerekli bilgileri oradan vermeye çalışırım. Geçelim programa. Evet arkadaşlar, programımız HRY Fine. Bunu Google Play'den ya da Android'den Google Play'den indirebiliyorsunuz. Apple'da da aynı program vardır herhalde. Apple olmadığı için şey yapamıyoruz. Kesin bir şey söyleyemiyorum. Şuradan programa tıkladığınız zaman ilk önce bir üye olmanız gerekiyor. E-mail adresi istiyor. E-mail adresi istedikten sonra şifre mifre şeklinde çıkan ekrandaki hepsini doldurmanız gerekiyor teker teker. Hani orada biz uyduruk isim attık, 6 karakterli olacak diye boy, kilo, yaş falan soruyor. Onları mutlaka teker teker tıklayıp ekle demeniz gerekiyor. Ekle dedikten sonra şu kısımda Şu Watch 6 yazan yerde cihaz ekle seçeneği var. Cihaz ekle diyorsunuz. Bu esnada saatiniz Bluetooth'la eşleşmemesi gerekiyor. Telefondan saati bulup da Bluetooth'la eşleştirmeyin. Öyle bir şey yaparsanız program bağlanmıyor. Cihaz üzerinden eşleştirilecek. Eşleştirildikten sonra görmüş olduğunuz gibi Watch 6 olarak çıkıyor. Gelelim burada şeylere. Şurada sağlık kısmı var. Saati kullanmadığımız için işte ne kadar kısa yol tuşları var. Ne kadar uyudunuz, tansiyonu, şuydu buydu muhabbetleri. Şu tansiyona güvenmeyin. Kan oksijen seviyesi ne kadar doğru onu da bilmiyorum. 6 sensör var ama bir orijinal saatin ölçeceği değerlerde olacağını zannetmiyorum. Şurada veriler var. Günlük ne kadar yürüdüğünüz, kaç adım attığınız şeklinde. Şurada spor modunuz var. <coughs> GPS özelliği var sözde. Ne kadar yol nereye gittiğiniz şeklinde. Bu ne kadar randımanlı çalışır onu da bilmiyorum. Yukarıda görüyorsunuz yürümek, çalıştırmak. Çin'den döndüğü için bu şey Türkçesi de herhalde Google Translate'i kullandılar. Bisiklet sürmek, yani bisiklet sürüşü yazmamışlar da. Koşu bantı, kapalı koşu bantı şeklinde. Dışarıdan sesler geliyor, kusura bakmayın. Burada benim yani şahsı özel herhalde onu demek istiyorlar. El halkası ayarları diyor. Burada cihazı bul seçeneği var. Bunu artık siz burada aşağıda dil seçeneklerinden dil ayarları diyor ya şuradan. Zaten Türkçe'de Türkçeyi seçip belirle deyip daha düzgün Türkçe'ye döndürmeye çalışabilirsiniz ama aynı şekilde. Şurada mesaj hatırlatıcı var. Burada teker teker neleri görmek istiyorsunuz gelen bildirimleri seçebiliyorsunuz. WeChat kullanmıyoruz biz burada. Q hatırlatıcı onu da kullanmıyoruz. Facebook'tan gelen bildirimleri saatte anlık görebiliyorsunuz. Twitter, Skype, hat hatırlatıcısı, bu mesajlar herhalde WhatsApp, K'yı da kullanmıyoruz. Instagram. Sonra belirle diyorsunuz. Bu hafızaya kaydediyor. Şuradan geri tuşuyla ekrandan görüyorsunuzdur herhalde. Özel ayarladık. Alarm hatırlatıcısı. Bu oturma modu. 45 dakika oturursanız artık size uyarı veriyor açtığınız zaman. Öğle yemeği molası 12 ile 4 arası. 2 saat öğle yemeği mi varmış? Türkiye'de yaşamıyor galiba bu programı yapanlar. Şurada belirle deyip de hafızaya alabiliyorsunuz. Ona göre size şey yapıyor. Uyku izleme, otomatik HDR ölçümü. Bunların ne olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası. Şurada kalp atış hızı destekleme falan olayları diyor. Kalbinizin ne kadar sürede ne kadar attığını gösteriyor galiba. Ya bunlar gereksiz şeyler. Biz asıl gelen kelime şu titreşimi açmanız gerekiyor. Saat ya da telefon çaldığı zaman titresin diye. Telefondan herhangi bir şey çağrı ses geliyordu herhalde. Onu denemek lazım ama çalıştıramadığım için deneyemedim. Şurada sol el sağ el ayarı var. Şuradan resetleme olayı var. Otomatik onların fabrikası diyor ya, uyandırmak için kaldır. Şunu da açalım.
Çok randımanlı değil. Kaldırır kaldırmaz çalışmıyor. Şurada temalar kısmı vardı. Temalar kısmına girelim. Tema değiştir. Şu şeyin temasını değiştiriyorsunuz. Bu ekranın temasını değiştiriyorsunuz. Bunu ben pek beğenmedim. Hani burada kısa yollar şey yapıyor. Biraz daha azalıyor gibi. Arka plan koruması. Bu telefona göre değiştirebiliyorsunuz. Bizim telefon Xiaomi. Siz artık Samsung ya da farklı versiyon kullanıyorsanız oradan ona göre şey yaparsanız ne özellik var onu da bilmiyorum. Çok faydalı bir mevzu değil. Burada telefonları bildirim vermek, bildirimleri almak için izin vermeniz gerekiyor. Bunlar da biraz rizikolu işler. Bunu tanıttıktan sonra kaldıracağım çünkü kurmam için bütün izinleri istedi. Hepsini teker teker evet demek zorunda kaldım. Neydi? Fotoğrafları iletişim, rehbere iletişim, mesajlaşma iletişim, arama iletişim şeklinde. Şurada telefon rehberi. Sipariş vermiştik. O geldi. Bu esnada o gelen bildirim saate düştü. Şu anda saatte görebiliyoruz. Ama yazılar o kadar kötü ki zor okunuyor. Ürün kargoya verilmiştir şeklinde bir yazı vardı. Şurada hedef adımı belirleyebiliyorsunuz. İşte günde 5000 adım atacağım, 10.000 adım atacağım şeklinde. Eğer 5000 adımın altına ayarladığınız şey yaptığınız şey yapıyor. Uyarı veriyor. Hani istediğiniz 5000 adıma ulaşamadınız diye. Burada temalar kısmı var. Yüzleri yönet. Buradan yeni tema indirebiliyorsunuz. Şunu seçiyoruz. Bu ekranda yok. Kadranda da göremedim. Buradan görmüş olduğunuz tema seçenekleri genelde yılbaşı teması. Burada kurmaya çalıştığınız zaman temayı bir dakikada falan kuruyor. Bizim Haylou'da daha çabuk kuruyor. 30 saniye 25 saniyede kuruyordu. Hani bu da işlemcinin ne kadar zayıf olduğunu gösteriyor. Buradan seçeceğiniz temada hani şunu şey yapalım, belirleyelim. Acil değişim değiştir. Git ve derin diyordu. Şu anda gördüğünüz gibi %30'larda indiriyor. İndirdikten sonra telefonla eşleştirmeye çalışıyor. Telefonun üzerinde de bu esnada yuvarlak içerisinde yukarı doğru bir ok çıkıyor.